Ruhsal ve Zihinsel Aydınlanma Derneği. Buyurunuz.
Sayın Başkan, herkes her şeyi anlattı. Ben gideyim. O kadar güzel konular anlatıldı, o kadar güzel yerlerde dolaşıldı ki.
Aa, sizin bilgilerinizin tadı başka.
Ben size Nasreddin Hoca hikayesi anlatacağım. Akşehir Kadısı Nasreddin Hoca haftada bir cuma hutbelerine çıkıyor. Çıkıyor hutbeye, kürsüye. Ey cemaat diyor. Size ne anlatacağımı biliyor musunuz diyor. Cemaatten ses. Bilmiyoruz diyorlar. Bilmediğiniz şeyi size anlatıp da şimdi diyor ne yapayım? İniyor kürsüden. Ertesi cuma tekrar çıkıyor. Ey cemaat, size ne anlatacağımı biliyor musunuz diyor. Herkes biliyoruz diyor yani. Bildiğiniz şeyi size tekrar niye anlatayım? Tekrar iniyor kürsüden. Üçüncü cuma çıktığı zaman yarısı biliyoruz, yarısı bilmiyoruz diyor.
Yarısı bile.
Ama yani sen de Nezire. Ben gideyim sen anlat.
Çok güzel oldu.
Bilenler bilmeyenleri anlatsın.
Çok güzel.
Bak benden birlikte olduğu zaman Peker Bey öksürüyordu. Şimdi Nezire öksürüyor. Bana bakıyorlar.
Peker Bey, Peker Bey kürsüde 10 dakika
Sabotaj, sabotaj. Sabotaj kelimesinin de geçen yüzyılın başlarında fabrikada, imalathanede çalışan işçiler patrona karşı baş kaldırmak için o sabo denilen ayakkabıları makinelerin içine atmışlar. Ve makineler tabii <laughs> dişliler parçalanmış, sistem durmuş. Dolayısıyla da sabotaj kelimesi oradan geliyormuş. Dördüncü defa çıkmış.
Onu soracaktım ben de. Dördüncü çıkmış mı diye.
Dördüncü çıkmış tabii, adam hutbeye çıkıyor, görevi o. Bakmış, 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 bakmış. Ey ahali demiş, size ne anlatacağım ben de bilmiyorum. <laughs> Bunun üzerine aşağıda oğlu oturuyormuş. Ya baba, kürsüden inmeyi de mi akıl edemediniz?
Şimdi bu güzel hikayenin bir de devamını söyleyelim bakalım. Söylentilere, tabii büyük söylentiler olmuş her hafta. Düşünün ki o dönem bu dönem gibi düşünün. Muhabirler var, şeyler var. Tabii gazeteler elle yazılıyor ama idare edin. Peşlerinde dolaşıyorlar. Kim ne yapmış, kim ne etmiş takip ediyorlar. Söylentilere bir son vermek üzere kötülerin düşmanı, ünlü araştırmacı yazar, ödüllü duayen Mundar Çelebi, Nasreddin Hoca'yı iki dava arası makamında ziyaret etmiştir. Mundar Çelebi soruyor. Sayın hocam, son 4 haftadır estirdiğiniz fırtına dolayısıyla basın ile halk birbirine girmiş durumda.
Oh.
Bize şu bilinen ve bilinmeyenler konusunda bir açıklık getirir misiniz? Kanunnameye tesbihini sıkıştırıp kara kaplıyı kapatan Nasreddin Hoca, neyi öğrenmek istiyorsunuz tek tek sorun demiştir. Bilinen nedir hocam?
Benim konum.
Nasreddin Hoca ellerini iki yana açarak bildiklerimiz demiştir. Neyi biliyoruz ki hocam? İşte bu da bilmedik.
Yok, kimse başa çıkamaz.
Çok hoş ya.
Yok. Mümkün değil.
Aman hocam, şimdi de benim aklım karıştı. Neyi biliyoruz da neyi bilmiyoruz? Akşehir kadısı parmağıyla kara kaplının üzerine basmıştır. İşte sözün özü burada. Neyi biliyoruz, neyi bilmiyoruz?
Bu benim provoke.
Neyi bildiğimizi biliyor muyuz? Neyi bilmediğimizi biliyor muyuz?
Şahane.
Ben gidiyorum.
Bilmediğimizi...
Alkış bu arada. Nasrettin Hoca'ya alkış yani. Yani bir tek şey öğrendim, bir şey bilmediğimdir demiş Sokrat. Bundan güzel bir şey
Onu sonra
Arkadaşlar,
olamaz.
açacağım.
benim
Ha, şimdi
Sokrat'ı açacağım.
konum bilmek ya da bilmemek.
oraya geliyor. Tabii.
Zaten sana girizgah yapıyorum. Çünkü Peker Bey'e demin dedim ki sana maydanoz olacağım, katiyen dedi. Fena teperim, fena yaparım dedi. Benim birine maydanoz olmam lazım.
Yok, çok güzel söyledin. Şahane.
Bilmediğimizi bildiğimizi mi sanıyoruz?
Hiç.
Yoksa bildiğimizi bilmezden mi geliyoruz?
Kafam karıştı iyice.
Oo.
Bilmediğimiz halde bilir mi geçiniyoruz?
Allah.
Bilmediğimizi yürekten söylemeye cesaretimiz var mı?
Şahane.
Yoksa bilmediğimizi söyleyince aşağılanmaktan mı korkuyoruz?
E işte bu.
Bu karmaşa karşısında başı dönen Mundar Çelebi'nin <laughs> omuzunu babacan bir tavırla sıvazlamıştır.
İsmi de Mundar yani.
Velhasıl bir kandırmacadır gidiyor. Aslında kandırılan kim biliyor musunuz dostum? Nefsimiz. Parmağıyla göğsünü işaret etmiştir. Ama buradakini kandırmaya hangi baba yiğidin gücü yeter ki? Bilen odur. Bilmeyen nefs. İşte sözün özü budur. Vesselam.
Harika.
Şahane.
Şimdi sevgililer, o oğlun o babayı in aşağı demesinin sembolik, bu tamamen semboliktir bu anlatılan. Ve bu Uzak Doğu felsefesinin nefis bir Anadolu versiyonudur. Bildiğini bildiğini bilmek, bildiğini bilmediğini bilmek. Bilmediğini bildiğini bilmek. Bakın bunlar çok önemli şeyler. Dolayısıyla oğul sembolik olarak velet, düşünce ve fikirdir. Şey ise, baba ise Nasreddin Hoca'nın temsil ettiği velid, babadır. Doğurtandır. Biraz önce sevgili dostumun sözünü ettiği suredeki lem yelit ve lem yulet. Yani ne babadır ne oğuldur diyor. Yani ne aklın ne akıldır ne de aklın ürettiği fikirdir. Bu sizin konuştuğunuz bir bütünlük, idrak ve birlik, bütünlük ve vahdet, ahad, bunların hiçbiri diyor aklın ürettiği şeyler değildir. Bunlar sizin kafanızdan üretilen şeyler değildir. Bu bizatihi var olan bir şeydir. Söylediği o. Şimdi bütün bizim burada anlatmak istediğimiz bir olmak nedir? Sonra sen cevap verirsin. <laughs> Bir bütün olmak nedir? Bilinçli olmak nedir? Aha, ben 3 tane soru ürettim burada. Bir olmak, o ahad denilen olayda sinerjik bir güç var sevgili arkadaşlar. Maddedeki evet 1 artı 1 2 değil. Üçüncü bir güç devreye giriyor. Şurada diyelim ki 30 kişiyiz, 40 kişiyiz, 50 kişiyiz, 100 kişiyiz. 101. güç burada. Çünkü hepimizden oluşan daha güçlü, hepimizin düşüncelerinin yer aldığı, hepimizin kimlik ve kişiliklerinin yer aldığı muhteşem bir sinerjik güçten bahsediyoruz. Şimdi bunun gerçekte idrak edilmesi lazım. Bunun ayında olmak lazım.
Söylediğimiz her defasında konuşuyoruz ama konuştuğumuzu gerçekten içselleştirebiliyor muyuz? Yani söylediğimiz söz aslında ben olabiliyor mu? İşte sevgili dostumun söylediği iblis olarak gelip maddede şeytan, yani nefs olarak kendini ifade eden gerçekten de yüce bir yasadır. Ki bunu Grek dönemi Lucifer'den, içinden ışıyan, nurlanmış diye sözünü eder. Daha sonra aşağılanmıştır. Bütün kelimelerin içlerinin boşaltılıp başka başka anlamlar yüklenmesi gibi. Hazreti İsa'ya da zamanında Lucifer denmiştir. Daha sonra 3. bilmem kaçıncı yüzyılda yok o öyle değildi. Kelime anlamı değişti. Kelime anlamı değişince onun da şeyi değişmiş hale gelmeye başlıyor. Yoksa <clears throat> yüceliğin bize yüklediği o yüce benin bu içinde yarattığı, kürzün içindeki yarattığı bütün varlıklara yüklemekle ne diyeyim ben, mükellef olduğu, kefil olduğu, hepsine kefil. Mükellef dediğimiz o, hepsine kefil olduğu, hepinize benlik bilinci yükleyeceğim. Benlik bilinci yüklediği zaman ne oluyor sevgililer? Kürzün içindekiler biz oyuz diyor, çıkıyor. İkiye çıktı. Onun için iblis diyor ki ona secde etmem. Çünkü ona secde ettiğim zaman ikinci bir tanrı çıkar karşıma. Maddedeki tanrı çıkar karşıma. Onun için benim için ilk olan sen varsın. Ondan sonrakiler benim için geçerli değil. Ondan dolayı biz her defasında o nefsin kademelerini tırmanarak onunla bütünleştiğimiz zaman işte orada sevgili dostumun söylemiş olduğu bire ulaştığı zaman korku kalkar. Çünkü orada her şey tektir. Sevinçle korku, hüzünle neşe hepsi orada tektir. Tek olduğu zaman o kelimenin bir karşılığı var o şeyin. Huşu kelimesidir. Huşu kelimesi hem sevgi, saygı hem de korkuyu içinde barındırır. Ondan dolayı kim hangi taraftan bakarsa huşuyu öyle görür. Yani korku tarafından bakan huşuya, haşyet yönüyle bakan aynı korku, niye korkayım ben ondan der. Veya titrer, korkar. Öbürü ise o bizim için sevgidir, neşedir, sevinç kaynağıdır, varoluşun kendisidir dendiği zaman o huşuya o açıdan bakma olayı başlıyor. Ve tabii ki bütün olmak nedir? Bakın burada karşımıza muhteşem bir hologram çıkıyor. Biraz önce sevgili dostlarımın yine sözünü etmiş oldukları gibi hepimizde o bilgi var. Yani en aşağıya hepimiz ilkokul mezunuyuz. Bunun anlamı nedir? Bize ilk bilgi yüklendi demektir. Diplomasını verdiler. Sonra bir kısmımız ortaokul mezunuyuz, bir kısmımız lise mezunuyuz, bir kısmımız üniversite mezunuyuz, bir kısmımız onun da üstünde doktora, Devam edip giden varlıklar. Ama hepsinin içinde ilkokul diploması var. Yani temel bilgi hepsinde var. Şimdi artık ilkokulda yetmiyor. Ne yapıyor? Ortaokulda yetmiyor. Liseyi bitirmeniz gerekir diyor. Hatta şimdi üniversitel mezun olmak da yetmiyor. İşe alırlarken artık belli kariyer yapmış olman, belli master yapmış olman, belli doktora yapmış olmanı bekliyorlar. Çıtayı yükselttiler. Çıta yükseltildi. Dolayısıyla bütün olmakta işte o hologramın, o içinde bulunduğumuz bütünlüğün hologramında her birimiz o hologramın bir parçası, bir bilgi birimi durumundayız. O bilgi birimini idrak edebiliyor muyuz? İçimizde bütünün bilgisi var. Tıpkı kök hücredeki bütün yazılımın bilgisinin olması gibi. O kök hücre neyi yapması gerekiyorsa kemik hücresine dönebiliyor, deri hücresine veya karaciğer hücresine dönebiliyor. Ama temel bilgisi var. O halde hepimizde bir kere o temel bilginin olması gerekiyor. O olması gerekiyor. Yüceliğin söylediği şu. <clears throat> Bana kul hakkıyla gelmeyin, bana olan borcunuzdan da korkmayın diyor. Şimdi olay şu. Kendi aranızda o hakları, bakın şurada birbirimizle konuşuyoruz, selamlaşıyoruz. Merhaba dediğiniz her varlıkla aranızda hak doğar. İletişim, bağlantı kurdunuz çünkü. O zaman <clears throat> ondan ayrılırken dahi o bağı en azından bir sonrakine kadar koparabilmeniz veya devam ettirebilmeniz haklar bütünlüğünü oluşturmaya başlıyor. Dolayısıyla en azından bu çok basit bir örnek ama haklar dediğiniz zaman yalan söylüyor, o 10 emri karşımıza alıyoruz. En kabasıyla aldatmak, yalan söylemek, pembe yalan, beyaz yalan, ne yalanlarsa fark etmiyor. Ve aldatmak tabii. Biz çok küçük şeyleri artık umursamaz hale gelmişiz. Büyüklere bakıyoruz ama değil. Bana kendi aranızdaki problemlerle gelmeyin diyor Yücelik. Bana ibadet edin, etmeyin, takla atın, amuda kalkın, umurunda değil Yüceliğin. Sen maddeye indin, madde denemesi yapıyorsun. Orada doğru dürüst yap denemeni. Şimdi BETA KÜRZİ. Benim akışıma göre beta dediğimiz beta iki türlü yorumlanabilir. İkinci kürs fark etmez. Bu Musa <clears throat> Mısır, eski Mısır döneminden itibaren ikinci davanın açılışıdır. İkinci davanın açılışı demek Birinci davada vicdan pınarından açılır, vicdan sınavları verilir. İkinci davada akli sınavlar verilir, ruhi sınavlar verilir. Dolayısıyla ama onun ötesinde hadi başka türlü açalım, cifirden açalım. <clears throat> Beta, B kelimesi ve H kelimesi, B, Ta kelimesinden geliyor, harflerinden geliyor. B harfi baki, el baki demektir. Hep arkada baki kalan, bekaya ulaşan, demek ki <clears throat> belli bir noktaya gelmiş olan ve o bekayı, devamlılığı sürdürecek olan varlıklar boyutu bir. İki, tahir ve tevbe ile T harfi açılır. <clears throat> Tövbe birinci ölümdür, tahir ikinci ölümdür. Bu tahirde ne vardır ki karşılığı Yasin'dir bunun. Burada da karşımıza ne çıkıyor? Ahlakta, fıtratta, edepte ve hilkatta tahir olmak. Yani edepli, temiz, yaratılışı, kimliği, kişiliği, edebi, huyları temiz olan, iyi huylu olan, düzgün olan varlık ikinci sınava girmeye başlıyor. Erzurum'da Hakkı'nın bir sözü var. Diyor ki, <clears throat> sakın benim aklım ermiyor demeyiniz diyor. Yücelik size o aklı deneyim yapasınız ve kendisini idrak edesiniz diye verdi. Dolayısıyla benim aklım ermez, benim aklım buraya kadar, bundan ötesini anlamıyorum. Duvarları kırın. Bilim adamlarının söylediği o. Bir şeyi anlamakta zorlandığınız an, duvarı kırmaya başladığınız andır diyor. Masonite'deki duvarcılığın da bir anlamı o. Duvarları kırıyorlar. Hem duvar örüyorlar hem duvar kırıyorlar. İnşa ediyorlar. Yüceliği inşa ediyorlar ama duvarları da kırıyorlar. O kırmak lazım. O duvarı kırmak lazım ki duvarın arkasındakini aynı zamanda görebilirsiniz. Dolayısıyla <clears throat> çok güzel şeyler söylendi. Çok güzel ifadeler kullanıldı. Onların yanında ben kendimi çok şey hissediyorum. <laughs>
Ne kadar mütevazı.
Yani ve şurada çok güzel bir söz geldi, oturdu. Diyor ki Hak Teala intikamın kul ile alır. İlmi hali bilmeyenler kul yaptı sanır.
Harika.
Dolayısıyla her şeyi yapan biziz. Biziz ama Bireysel olarak ama o biz değil, ben değil, o değil, o değil. Küllün kendisi, hologramın kendisi, bütünün kendisi. Ben modelim. Sevgili dostumun söylediği, daha önceden de söylediğim bir kelime vardı. Adem'den gelip, yani yokluktan, hiçlikten gelip de Adem modelini giyinip de Adem modelinde ve beşer kılıfında, beşer deri demektir, deriye bürünmek demektir. Beşer kılığında gelip beşir olmak, ben geldim, ben geldim müjdesini vermek kadar güzel bir şey de düşünemiyorum. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, kritik soru şu. Ahad ya da vahdetin bilincinde miyiz? Yoksa bildiğimizi mi sanıyoruz? Böyle de aynen. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.